Adamın biri eşeğini çok seviyormuş. Bir çiftçi bu ve çiftçi olarak eşeğiyle beraber hayatını geçiriyor. Çok seviyor, ona çok iyi bakıyor, bakımlarını yapıyor, çok fazla yük yüklemiyor. Hayatını onunla beraber geçiyor ve çiftçiliğine devam ediyor bir taraftan. Çiftçi bir gün evinden ayrıl, çiftliğinden ayrılmak zorunda kalmış ve bir iki ay dönmeyecekmiş. Bir uzak bir yere gitmesi, gitmek zorundaymış ve eşeğini de oraya götürme şansı yok. Bakmış ki ya komşularına da emanet edemez, onlara da çok güvenmiyor veya işte yakında değiller. Bir şekilde kimseye emanet edecek bir durumu da yok. Dışarıda bıraksam diyor belli olmaz, kurtlar bilmem neler gelir diyor ve bir şeye karar veriyor. Diyor ki ben bu eşeğimi ahıra güzelce kapatayım, ona suyunu bolca su koyayım ortaya, suyun bir tarafına yulafları yığayım, onu zaten seviyor. Bir tarafta yoncaları yığayım, bir, bir iki aylık yetecek kadar yiyeceklerini koyuyor ve ondan sonra diyor ki oh diyor tamam bunlara bir iki ay yeter bu. Ben rahat rahat yolculuğumu yapayım, geri döneyim. Geri döndüğümde de eşeğimle kaldığımız yerden devam ederiz diyor. Sonra değerli arkadaşlar gidip döndüğünde bir bakıyor ki eşeği ölmüş. Eşek açlıktan ölmüş. Neden? Eşek, hikaye bu ya. Geliyor tam suyun önünde duruyor. Sağ tarafa bakıyor, yulaf var. Çok seviyor. Sola bakıyor, yoncalar var. Bu da güzel diyor. Sonra diyor ki bundan mı başlasam yoksa bundan mı başlasam? Bundan mı başlasam yoksa bundan mı başlasam? Hikaye bu. Karar veremediği için açlıktan ölüyor. <laughs> Şimdi biz diyoruz ki ya ne saçma hikaye ya. Böyle bir şey mi olur? Yesin işte birini. Peki şimdi saçma olup olmadığını bir derslerle ilgili neler yaptığımıza gel bir bakalım, bir göz atalım da benzer saçmalıklar acaba biz de yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz bir görelim arkadaşlar. Derse başlayacağız. O kadar zaten zor konsantre olduk. Derse başlayacağız. Bu tarafta fizik var, bu tarafta matematik var. Bu tarafta fizik var, bu tarafta matematik var. Belki eşekten bir farkımız olabilir bu konuda. Şey anlamında hani olayın gidişatı aslında farklılık olabilir. Eşek ikisini de çok seviyordu. Belki biz ikisini de çok sevmiyor olabiliriz. Böyle bir durum olabilir. Ama yine durumsal olarak benzer bir şey. Üf, fizik çalışmak istemiyorum bugün. Yok, matematik de <laughs> istemiyorum. Ama bunu hiç istemiyorum. Derken bir türlü karar veremiyoruz ve karar veremediğimiz için başlayamıyoruz. Belki açlıktan ölmüyoruz ama derssizlikten, derse çalışmamazlık durumumuz devam ettiğinden beynimizi öldürüyoruz. Beynimize o bilgiler giremiyor ve en sonunda sınavı kazanamayacak hale getiriyoruz kendimizi. O zaman değerli arkadaşlar, Kararsız Eşeğin hikayesini rahmetli babam bana anlatmıştı. Anlattığı zaman demiştim ya böyle hikaye mi olur? Ne, yesin işte bir tanesini. Hayatın içerisinde o kadar çok gördüm ki bu kararsızlıktan başlayamama olayını aslında bu geçmişte anlatılan hikayenin kendine ait bir mantıksal doğruluğu olduğunu gördüm. Evet, böyle oluyor. Yiyemiyoruz, karar veremiyoruz, başlayamıyoruz. Bakın bir tane daha örnek vereyim, daha iyi otursun. Mesela illa ders olmak zorunda değil. Ya program hazırlayarak mı başlasam, programsız mı başlasam? Program hazırlayarak başlayınca daha verimli olduğunu söylüyorlar. Programsız başlayınca ben daha iyi olacağımı düşünüyorum. Soruyorsun bir hafta sonra, hocam karar veremedim. Programla mı başlayayım, programsız mı başlayayım? Karar veremedim.
Başlayamadım. Yaşıyor muyuz bunu? Lütfen bu arada da ders programı ile ilgili videomu da izleyin arkadaşlar. Orada da bununla ilgili önemli hatırlatmalarda bulunuyorum. Yani başlayamıyoruz. Derse karar veremiyoruz, programa karar veremiyoruz. Dershaneye mi ağırlık versem, okula mı karar versem? Dershane mi, okul mu? Evde mi çalışsam, etüt merkezinde mi? Evde mi, etüt merkezinde? Ya nerede çalışıyorsan çalış, hiç fark etmez. Bir yerden başla. Hangisi daha verimliyse daha sonra ona ağırlık verirsin. İkisini de dene. Git dershanede dene, etüt merkezinde dene, evde dene. Bir yerlerde bir şeylere başla. Başlayamadığımız için bir türlü devamı gelmiyor. O zaman şöyle toplayalım değerli arkadaşlar. Hayatta o kadar çok kararsızlık yaşıyoruz ki bu kararsızlıklar bizim enerjimizi tüketiyor, bizi bitiriyor. O zaman hiç düşünmeyin. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diyorlar ya, bunu birazcık düzelterek söylüyorum. Belki en kötü karar her zaman kararsızlıktan iyi olmayabilir. Ama bir karar vermeniz mutlaka gerekiyor. Şimdi bir düşünün, bir strateji belirleyin. Deyin ki hangisi benim için daha iyi olacak? Her seferinde en iyisini seçmeyebilirsiniz. Ama hiçbir şey seçmediğinizde kesinlikle daha kötü olacak.